Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hakkımızda eksikleri yapmıştık. Şimdi bir tane hizmetlerimiz sayfası oluşturalım. Hizmetlerimizi oraya bir çekelim. Hemen hızlıca başlayalım. Şuraya ben bir services açmışım aslında. Services açmışım. Bunu bağlayalım. Header'a şöyle gelelim. Services, services demiş. Burada hizmetlerimiz yok muymuş? Nasıl yok mu? Dur bakayım. Aslında var. Hizmetlerimiz var. Sadece buraya göstermiyor çünkü middleware'ımıza gelelim. Aynen. Setting. Tamam, buraya services diyelim. Services'ı bağlayalım. Importlayalım. Aynen. Sayfamızı bir daha bir yenileyelim. Route service yok diyor. Tamam. Onu açalım. Route service hizmetler. Bizdeki hizmetmiş. Hemen bunu kullanalım. Şuradan header'ımıza girelim. Hizmet diyorum. Sayfamı yeniliyorum. Ha, hizmetlerimiz geldi ama yazı gözükmüyor. Niye gözükmüyor bakalım. Title değil, name olacak. Aynen. Gayet güzel. Bastık diyelim. Güzel. Detay sayfasına gidiyor. Direkt hizmetlerimize de link vereyim. Buraya gelelim. Route diyelim. Hizmetler diyelim. Sayfayı yenileyelim. Hizmetlere deyince gidiyor mu? Gitmiyor. Bunun butonu şey olduğu için büyük ihtimal basılmıyor. Fas. Dur bir şunu silelim. Şöyle. Benim kedi konuşuyor. Şimdi run buton. Şuradan şuraya kadar bir silsek bakalım. Aynen, şu an hizmetlere gidiyor. Gayet güzel. Tamam. Bunu böyle yapabiliriz. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.